Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Ee, geçtiğimiz hafta Köseali Mahallesi'nde e, burada bir obruğun oluştuğuna dair haber yapmıştık hatırladığınız gibi. Daha sonrasından buranın obruk olmadığına dair bazı e, ihbarlar geldi. Biz de burada bazı çekimler yaptık. İşte içerisine kamera gönderdik. Bugün de drone gönderdik. Biraz sonra izleyeceksiniz drone görüntülerini. Ee, içeride bazı işaretlerin olduğunu ve dört tane kapısının e, batıya doğru gittiğini, bir tane kapısının da e, daha doğrusu dört tane kapısının e, doğuya doğru gittiğini, bir tanesinin de batıya doğru gittiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz biraz sonraki videolarda. E, aynı zamanda buraya yaklaşık olarak iki kilometre aşağı tarafta e, Çukuryurt olarak bilinen eskinin bir e, yaylası, köyü olan e, yerde daha önceki yıllarda mozaikler ve çeşitli e, tarihi eser kalıntıları, hatta altın tabletler bulunduğuna dair e, haberler çıkmıştı. E, buranın yaklaşık olarak iki kilometre aşağısında. E, orayla buranın bir bağlantısının olup olmayacağına dair şüpheler var. Aynı zamanda buranın bir eski yeraltı şehri, bir mağara olduğuna dair e, bazı şüpheler var. Biz de bu şüpheleri e, duyurmak ve burayı devletin korumasına aldırtmak için e, çaba gösteriyoruz. Çünkü e, hazine avcılarının veya e, herhangi bir e, kişilerin burayı tahrip etmemesi için e, buranın korumaya alınması gerektiğini düşünüyoruz. Onun için böyle bir çalışma içerisine girdik. E, biraz sonra siz de görüntüleri izleyeceksiniz. E, buraya e, sorduğumuzda tarlanın sahibi İbrahim abiye e, buraya maden aramadan da bir ekibin geleceğini ve burada incelemeler yapacağına dair e, bilgiler verdi bize. Harici olarak Konya'dan gelen devlet su işleri ve çeşitli kurumlarda buranın obruk değil e, çok daha bir e, yeraltı şehri, bir mağara, bir geçit, buna benzer bir yer olduğuna dair şüpheler olduğunu bildirdi. E, şimdi sizlerle birlikte çekime geçiyoruz. Sizler de kanala abone olur, videoyu paylaşır ve beğenirseniz memnun oluruz. Obruk mu yoksa yeraltı şehri mi? İşte geçtiğimiz on dört Ağustos iki bin on dokuz Çarşamba günü Türkiye gündemine düşen Köseali'de mısır tarlasında obruk oluştu haberinden sonra birçok kişinin ikilemde kaldığı soru bu oldu. Gazetemize bu konuyla alakalı birçok soru geldiği için bizler de sizler için olayı en ince ayrıntısına kadar araştırdık. Bizim bu videomuzu izledikten sonra obruk mu yoksa yeraltı şehri mi siz kararınızı verin. Biz Tuz Gölü T V olarak obruk haberinin çıktığı günden iki gün sonra, yani on altı Ağustos iki bin on dokuz Cuma günü çukurun içerisine bir halata bağladığımız iple birlikte telefon sarkıttık. Telefonun kamerası o anlarda şu görüntüleri kaydetti. Öncelikle hiçbir yorum yapmadan videomuzu izleyelim. Daha sonrasında videomuzu bir bir inceleyip sizlere gördüklerimizi yorumlayacağız.
Aynen o şekilde sal.
Kendi dönüyor zaten de ipi çevirirsen herhalde o da döner.
Sağ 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 sağ. Ee, bu şekil benden tarafı gösteriyor.
Tamam. Böyle dön, şöyle geriye dön.
Tamam, oraya gösteriyor.
Sağ abi.
Yani zaten bu tarafta bir şey yok.
Tamam tamam. Tam istediğin yeri çekiyor şu an.
Biraz kara, Tamam, önemli değil. Çok
Nasıl?
Daha aşağıya çok abi, salabilirsin çok. Sal abi, sal daha çok devam.
Ne yapayım Tayfun?
Devam edebilirsin abi, daha aşağıya var yani, kamera ulaştıramaz. Ama şu seviyede zaten yeterli bu kadar.
Tabii bu seviyede yeterli yani. Daha da fazla gidersen
Aşağı aşağıda şurada çekersin.
şey yapmaz. Yani bu görüntüyü sağlar yani. O saldığın yer gösteriyor.
Ayarlamıyor. Çok ayarlamıyor. Şey değil. Biraz yarıklar oluşmuş.
O direkt yani
Böyle şey açmış o boş mesela bayağı bir açmış.
yani bu şekilde değil de.
Bu şekilde değil abi, yarılmış oralar yani. Bayağı derinleşmiş.
Ondan zor yani. Etrafına baktığında
Görüyorum abi.
Gördün değil mi?
Yeraltı yapma çok.
Gidiyor abi oraya.
Çok değil. Sandığımız kadar sağlam değil. Değil mi? Zaten etrafı göster bunu.
Evet, videomuzu izledik. Sizin dikkatinizi çeken bazı işaretler oldu mu? İlk olarak aşağıya doğru inerken bu aşağı doğru üç tane dişi olan sağ üst ve sol alt köşelerinde belirgin çizgileri bulunan bu şekil dikkatleri çekiyor. Bu şeklin sol tarafındaysa belli belirsiz bazı şekillerinde olduğu görülüyor. Biraz aşağıya doğru indiğimizde yukarıdaki şeklin birebir aynısından bir tane daha olduğu gayet açık. Bu durum şeklin doğal yollarla oluşmayacağını bize göre kanıtlıyor. O bölgede bir kaya kırılması, yosun tutması ya da herhangi bir doğal şekillendirme yöntemi aynı şekilde birden fazla tıpatıp aynı şekil oluşturamayacağı kesin. Ben bu şekli gördüğümde aklıma şeytanın yabası figürü geldi. Sonrasında ise araştırmalarım devam etti. Ulaştığım iki tane emare vardı. Birincisi Poseidon'un zıpkını, ikincisi ise Yunan alfabesinde P C harfi. Çevresindeki diğer sembollerde incelediğimde P C harfinin olması çok daha yüksek ihtimale dönüştü. Daha sonrasında araştırmalar devam ettikçe geçmiş dönemdeki birçok kabilenin alfabelerinde Fenikeliler gibi buna benzer harflerin bulunduğunu gördüm. Fakat hepsinde dikkat çeken şuydu. Harflerin hepsinin ağzı yukarıya bakarken bu çukurdaki çizimler aşağıya doğru bakıyordu.
Dil bilimci ya da tarih öncesi simgeler hakkında özel bir eğitim almadığımız için bizlerin bilgileri tamamen videodaki gördüğümüz şekillere ulaştıktan sonra yaptığımız araştırmalara dayanıyor. Bizlere o çukurun eski bir yerleşkenin kavşak noktası ya da tüneli olabileceğine dair diğer bir emare de videoda gördüğümüz dört tane kapı oldu. Videoyu tekrar oynatacak olursak bahsettiğimiz şeklin hemen sağ tarafında dört tane delik ya da tünel girişi olduğu aşikar bir şekilde görülüyor. İlk kapı küçük bir kapı ve kuzey doğuya doğru gidiyor. İkinci kapı anahtar deliği şeklinde ve doğuya doğru gidiyor. Üçüncüsü ise yine doğu yönüne gidiyor ve üçgen şeklinde. En sağdaki kapı ise çok daha büyük ve güneydoğu yönüne doğru gidiyor. Şimdi obrukların yer altındaki su dolu geçitlerin boşalmasıyla oluştuğu biliniyor. Peki suyun geçtiği alanda neden dört tane hemen dip dibe bir tünel girişini andıran delik olsun ki? Drone'la çektiğimiz video içerideki alan drone için kısıtlı olduğundan dolayı yeterli veriye ulaşamadık. Fakat ilginç bazı doğal ya da insan çizimi olabilecek bazı imgelerle karşılaştık. Evet, içeriden göstereceğimiz veriler bu kadar. Biraz da dışarıdaki verileri inceleyelim. Şu an bulunan çukurun kuzeydoğu tarafında yaklaşık iki kilometrelik mesafede Eskil'in Çukuryurt Yaylası sınırları içerisinde Bizans dönemine ait mozaikler, çok daha eski dönemlere ait gümüş tabletler bulunmuştu. Bu veriler İsmail Hakkı Konyalı'nın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkardığı Aksaray Tarihi kitabında mevcut. Ayrıca o tarihten sonra yakın dönemde oradan yeni mozaikler ve bazikalar çıkarıldı. Dahası bölgeye yüz metreye yakın birkaç yerde ören yerini andıran bölgeler ve eski mezar kalıntılarını andıran boş mera arazileri mevcut. Kısaca çukurun bir obruk olmadığı ihtimali yüksek. Bana göre bu bölge batıdan gelen ve doğuya doğru giden bir yeraltı geçidinin kavşak noktası. Fakat bölgedeki çukurun uzmanlar tarafından incelenmesiyle çok daha sağlıklı verilerin elde edileceğine inanıyorum. Bundan dolayı bölgedeki tarihi bir kalıntı varsa bu şaheserleri defineciler ya da başkaları harap etmesin diye buradan gündeme getirmek ve herkese duyurmak istedik. Belki de çıkardığımız bütün çıkarımlar bir yorumdan ibarettir ya da rastlantıdır. Bunu bilemeyiz. Fakat her türlü ihtimale karşı devletin bu konuya arkeolojik kazılar ve profesyonel bir ekiple el atması, bölgeyi koruması, eğer değerli bir kalıntı ya da kalıntılar varsa bunları milli bir değer haline getirmesi ülkemiz ve dünya tarihi adına çok önemli diye düşünüyorum.
Bizleri takip ettiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyor ve kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenip paylaşmanızı rica ediyoruz. İyi günler.